Karakterler bu kadar robotu en hızlı kıran hangisi diye ölçeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, birbirinin ultisi yetmedi. Arkadaşlar şuradan başlasak. Bibi hızlı bir şekilde kırdı. Evet arkadaşlar, öbür karaktere geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimiz Mortis. Hemen başlayalım. Şuradan. Siz seçin, yorumlarda söyleyin arkadaşlar. Mortis Bibi'den hızlı şey yaptı gibi. Hızlı yok etti gibi. Evet, Mortis hızlı yok etti. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki karaktere geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimiz Tara. Hemen onunla da başlayalım şöyle. Hiç dokunmayacağım. Şöyle. Muhtemelen ulti etmeyecek. Evet, tahmin ettiğim gibi. Şunu şöyle toplasak. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Birazcık.